Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kerim ve yanımda Arda ile Salih var. Bir Wrap House'dayız. Ne yapıyorsunuz gençlik?
İyi sen.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Öyle.
Açmadım hadi dükkanı. Her şeyini ayarla. Ona göre açacağım.
Salih gelsin de.
Kerim'im tarifim, hemen geliyorum.
Arkadaşlar devamı ne dedi lan bu arada, ben anlamadım.
Ne? Kerim'im tarifim dedi. <laughs> Arif'im tarifim var ya.
Tarifim?
Bu Kerim'im tarifim dedi.
Allah seni kahretmeye batırdın bizi.
Tamam, Space War'ı indirdik.
Kanka başlat ya Salih gelene kadar, döner de pişiyor.
Oğlum
Usta bu mu?
Yarın ben bak.
Battık.
Salih ben siparişleri alacağım. Sen de buradan tepsiyle adamları götüreceksin, tamam mı? Gel.
Tamam.
Tek tek al ama kanka. İkişerli ikişerli böyle o.
Hemen ilk müşteri geldi. Kankacığım döner. Abi o tavuk şiş, tavuk şiş. Tavuk şiş, marul, domates, ayran.
Bu şeyi de bir ayarlayayım hele, oyunun grafiklerini bir saniye.
Malik çekil şuradan yahu.
Bağırma, seni öldürürüm ha.
Abi önümden çık. Kasanın önünü kapatıyorsun. Kurban oldum bak.
Tamam bekle.
Kero şu ayranları niye çıkarmadın?
Çıkarırız, sıkıntı yok, hallederiz.
Tavuk şişler yanıyor.
Kasadan çıktım. RTX.
Tamam aldım. Salih al.
Açmışsın zaten.
Yok. Bir dakika.
Salih al.
Bekle dur lan.
Al, bir tane, kanka bir tane daha aynısından geldi.
Marul da istiyordu değil mi? Dur bakayım içine.
Aynen aynen.
Domates marul, tamam doğru.
Kanka bir tane daha aynısından geldi.
Bunu götürün o zaman.
Bu masa kaç?
Ya şu işte yan taraf, yan taraf, yan taraf.
Fark etmiyor, götür birini.
Şu. Şuna götür ver ona. Tamam diğerine vereceğim.
Tamam. Tamam hadi hızlı olalım. Buyur abiciğim buyur.
Kanka bir tane daha geldi. Döner, domates, marul.
Padavere cübbada.
İçeceği yok.
Döner, domates, marul diyorsun.
Afiyet olsun abim.
Eminsin değil mi lan? Ben de emin olayım.
Domates, marul, aynen. Döner.
Bu kadar. Götür.
Bana söyleyin ha.
Mike al.
Hah.
Ne oldu? <laughs> Korktum lan.
Mike yandaki kadın, yandaki kadın, yandaki kadın.
Aa, ablacım buyur.
Ha sana güldü Salih.
Bu ne?
Güler.
Döner domates.
Döner domates şey gazoz.
Lan takıldım.
Bu da hazırda dursun.
Salih oyundaydın Salih. Uyuma.
Yo uyumuyorum uyumuyorum buradayım.
Bir tane daha biri geldi. Kero bir tane daha aynısından geldi. Aa yok aynısından değil. Bundan bu sefer şey var.
Bu marullu mu?
Marullu.
Evet bu kimin? Gazozlu.
Şuna bak şu yedinin. Ver oraya.
Buyur abla.
Mike müşterilere güzel ilgilen. Bir tane daha geldi adam. Kanka bu sadece tavuk şiş. Bir de gazoz. Salih buna kadına ver, şu morlu kadına git.
Oo.
Salih al bunu. Morlu ne götürdün adını?
Morlu kadın dedin gerizekalı. Salak.
Kerim o verdiğin neydi? O değil, ona verme Mike sakın. Tamam. Bunu çöpe dök.
Aldı.
Abla bir 3 bak sana hadi fiş de koyacağım. Belki görmezsin diye.
Koy sen koy he.
<laughs>
Fiş koy ben de onu diyecektim. Evet tepsisi ne lan bu? E'ye basınca ne oluyor?
Kanka bir tane tavuk marul gazoz geldi. Kaç bu? Masa 4.
Servis tepsisi.
Marul gazoz.
Marul.
Tamam o döner ha, o döner ayık ol.
Bu masa
Benimki mi?
gösteriyor en azından.
Yok lan Salih'e dedim.
Ha. Kanka bir tane daha tavuk domates geldi. Masa 2. Masa 2. Al Malik.
Bekleyecek biraz abim.
Kanka biz tavukları ilk önce koyup ondan sonra bir şey yapıyorduk ya.
Oğlum.
Bekletiyorduk ya. Öyle yapsana.
He, öyle yapıyorum zaten. Ama tek tek yapıyorum.
Hı. Biz önceden hep full hepsini pişiriyor sonra hazır oluyordu ya.
Ha ama o zaman da şey olmuyor. Mesela soğuk oluyor ya. Neli lan bu?
Bu kimin masa 2?
Bak götür onu. Masa 7 geldi.
Değil.
Allah seni kahretmeye git.
Onu kaça götürdü? <laughs>
Doğru verdi de adam beğenmedi.
Bunu kediye verecektim lan.
Ha. Ya deli onu öyle veremez.
Benden ayran mı?
Evet masa 7'ye kat.
Kattım.
Tamam al götür hepsini masa 7'ye.
7.
Buyur dayım. Marul domates döner Kerim Ekin.
Marulumuz, domatesimiz, dönerimiz bizim Mera dönerdi abicim.
Malikçi masa 6.
Tamam.
Salih bir ara gelip domatesle keser misin?
Ben bir tuvalete gideyim, siz burada o şey yapın.
Yetişemiyorum.
Getireceğim.
Kaç bu? 6. Götür hocam.
Oh. Geldim.
Adamı da onayla canım benim.
Geldim. Geldim. Tuvalete gittik ya.
Döner ve domates.
Sadece masa bir canım. Alırsın.
Tamam.
Döner domates.
Kerem.
Tamam kardeşim.
Ustam biraz tamam. Ustam biraz hızlı.
Nasıl yiyor adam döneri? <laughs> Baksana Salih gibi.
<laughs>
Salak ya.
<laughs> Salak ya. <laughs>
Ne istiyor bu? Döner marul hemen emrinizdeyiz.
Hadi hadi. İçecek istiyor mu? Gerizekalılık yapma be.
Yok oğlum istemiyorum. Ben para.
Arda hadi ya.
Hadi Salih götür çabuk. Salih Salih çabuk götür bak masa 3. Çabuk. Adam beğenmedi.
Aynen aynen.
Böyle adamlara
Hadi da kaspadar olduk da.
Salih adamlara çay falan da ver.
Çay nasıl veriyorduk?
Ya bildiğimiz ver işte.
Ya nasıl vereceğim?
<laughs> Nasıl vereceğim var oğlum? Bitti mi?
Sorguluyor bir de ya.
Döner bitti mi? Hediye ver döneri. Ver, bir sonra veriyorum.
Kapatıyorum dükkanı.
Ya tam kediye veriyordum ya. Niye böyle bir şey yapıyor? Ne kadar karımız var? Göremedim ben. Aa, 400 karımız var.
Bakamadım ben de.
Güzel. 1600'dü.
Çok iyi. Tamam hadi usta her şeyini yap. Birazdan ben geçeceğim.
Yani geldiniz buraya kadar ama.
Açmayın abi dükkanı. Veya bir şu aletlere şey atın ya.
Neyse ben bir gideyim tuvaletimi yapayım.
El atın malzemelere.
Ben tuvaletteyim abicim. Geliyorum. Koktu biraz.
Bak döneri bile yerde açıyorum. Görüyor musun jelatini? Çok temiziz.
Döner, lavaş, tavuk. Okey.
Oldu mu lan? Değişti mi her şey? Değişti mi?
İyi.
Dükkanı değişti. Değişti.
Siparişleri alsanız da ben bir şey yapacağım.
Daha başlatma.
Özelleştirme. Level 2'deyiz. Oturma yerlerini de level 2'ye aldım. Duvarları da level 2'ye aldım. Masaları da.
Hani olmadı hiçbir şey.
Daha almadın.
Şu an hepsini ayarladım.
Ama niye değişmedi?
Ya değişik kardeşim, para verdim o kadar. 1500 dolar verdik.
Bir sonraki gün değiştir bence.
Hayır şu an değişmedi. Yaptım da değişmedi.
Bir sonraki gün değiştir bence.
Paramız gitti oğlum, 1500 yarın değiştirsinler. Hadi siparişlere. Ayranlı. Kanka bu no 3'e gidecek ayranlı.
Bu mu? No 3.
Aynen canım aynen.
Bana şimdi şu döneri yapmayı öğretir misin?
Nerede?
Tam döneri yapmayı öğretir misin canım kardeşim?
Hadi çabuk hızlı beyler sipariş ver.
Bak bu malzeme, bunu görüyor musun bunu? Bunu alıyorsun.
He.
Hadi çabuk beyler çabuk hadi.
Evet.
Al onu. Tıkla sol tık. Tamam, lavaşa koy sol tıkla. Tamam şimdi marul koy.
Okey.
Onu yerine bırakıp.
Tamam.
Sonra ketçap sık.
Tamam.
Sonra turşusunu koy.
Salih bir dakika baksana benim yerime buraya Salih.
Yok. Niye olmuyor?
Sol tık.
Benim sipariş çok arttı hadi beyler alo.
Tamam. Tamam o bitmiş, boş ver.
Ha. O bitti mi?
Tamam turşusunu koy onu.
Benim yerime şuraya Salih benim yerime Salih benim yerime bir kere dışarı baksana.
Turşusunu koy. Tamam bakacağız, sen git ya.
Tamam bakın bak sipariş arttı.
Tamam sar onu eyle. Eyle sar onu.
Tamam. E kası.
Tamam koy bir tane tepsiye. Ayran da koy yanına.
Tamam.
7 numaraya götür gel.
Buyur ablam. Afiyet bal şeker olsun.
Domates, turşu, marul. Domates, turşu,
Merhaba, hoş geldiniz.
marul. Kanka ondan sonra kimseyi şey yapma. Çünkü kalabalık oluyor.
Tamam.
Başka ne? Ayran. Kanka götür bunu 1 numaraya.
Şeyden veremiyor muyuz lan bir numaraya?
Neyse.
Şuradan da veremez miyiz?
Oradan nasıl vereceksin ya?
Verme imkanımız yok mu?
Onu bunu boş ver.
Aa, aslında verilir ha. Aslında bak masaya çıkıp verebilirsin. <laughs> Bir numaraysa iki.
Kanka ayran koy. Ayran koy ona. Ayran koy. 4'e götür.
Hey hey, I got you. Oh yeah.
O benim laf. Kanka bunu 6 numaraya götür.
Bak. İçecek.
Yok.
Tamam.
Oğlum bunu aslında 6-7 kişi oynayacaksın. Abi 3 kişi de yetmiyor.
İşte diyorum ya. O Mustafa Furkan'ı da alacağım.
Furkan?
Benim iki kuzen. Benim kuzen ya Furkan.
He.
Tanışırsınız.
Oğlum başım çok kötü ağrımaya başladı ya. Bitirse ben videoyu bitiriyorum ya.
Bitireceksin. Lan oğlum dur dur günü bitirek bari öyle şey yapak.
Videoyu bitireceğim. Oyunu devam ettiririz. Başım ağrıyor.
Peki arkadaşlar oyuna devam edeceğiz de işte ya. İşte.
Arkadaşlar burada video sonu diyeyim. Çünkü başım çok fena ağrımaya başlıyor. Oyunun gününü bitirince oyundan çıkacağız zaten.
Yo yalan söyleme çıkmayacağız ki.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.